Emniyet Genel Müdürlüğü personelinin iki yüz kırk saati aşan çalışma sürelerinin gözden geçirilmesi, fazla mesai ücretlerine ilişkin maddi düzenlemeler yapılması öncelikli talepleridir. Şöyle ki, Emniyet Genel Müdürlüğü Polis Teşkilatı ile Jandarma Sahil Güvenlik Komutanlarında, Komutanlıklarında benzer görevi ifade eden muadil rütbedeki personelin mali ve sosyal hakları kıyaslandığında bariz farklar ve maaşlar arasında ciddi eşitsizlikler göze çarpmaktadır. Bu eşitsizlikleri eğer istatistikle açıklamak gerekirse, Emniyet Müdürlüğü'nde, Emniyet Genel Müdürlüğü'nde görev alan birinci sınıf Emniyet Müdürü, Ankara, İstanbul, İzmir'i kastediyorum. Bir il emniyet müdürü yüz on üç bin lira maaş alırken aynı görevi ifa eden bir jandarma komutanı Tümgeneral yüz seksen bin lira para almaktadır ve bu aradaki fark yetmiş dokuz bin liradır. Yine birinci sınıf emniyet müdürü, daire başkanı yüz on beş bin lira ücret alırken aynı görevi ifade eden il jandarma komutanındaki daire başkanı yüz yetmiş üç bin lira almaktadır. İl emniyet müdürü olarak görev yapan bir müdürümüz yüz üç bin lira aylık alırken aynı görevi yapan İl Jandarma Komutanı yüz elli yedi bin lira almaktadır ve aradaki fark elli üç bin liradır. İkinci sınıf emniyet müdürü seksen beş bin lira alırken muadil rütbedeki yarbay yüz otuz beş bin lira almaktadır. Aradaki fark elli bin liradır. Bir başkomiser yetmiş altı bin lira maaş alırken muadil rütbedeki bir yüzbaşı yüz on iki bin lira almaktadır. Aradaki fark otuz beş bin liradır. Bir komiser yetmiş beş bin lira aylık alırken bir üsteğmen yüz beş bin lira almaktadır. Yine Emniyet Teşkilatımızın omurgasını oluşturan polis memuru, yeni başlayan bir polis memuru altmış iki bin lira aylık alırken aynı görevi yapan bir astsubay çavuş seksen sekiz bin lira almaktadır ve aradaki fark yirmi beş bin liradır. Hiçbir personelin hak kaybına mahal verilmeden İçişleri Bakanlığımızın tüm bağlı kolluk kuvvetlerimizin sosyal ve mali hakları bir an önce düzenlenerek bu eşitsizlik giderilmelidir. Bu anlamda insan hakları evrensel beyannamesinde herkesin hiçbir fark gözetilmeksizin eşit iş karşılığında eşit ücret hakkı vardır ilkesi gereğince polis teşkilatı personelimizin maaşlarının artırılarak Jandarma Genel Komutanlığı muadil rütbedeki personelimizle eşitlenmesi bu mağduriyeti ortadan kaldıracaktır. Polis teşkilatı personelimizin gösterdiği özveri ile bunu hak etmektedir. Değinmek istediğim diğer bir konu da sadece iki bin yirmi beş yılında sayısı yetmiş yediyi bulan polis intiharlarıdır. Bu intiharlarla aileler parçalanmakta, çocuklar yetim kalmaktadır. Emniyet Teşkilatı mensupları yoğun mesai altında çalışmakta, dinlenme zamanlarında ek görev, eğitim gibi uygulamalar sebebiyle stres altında kalmaktadır. Özel hayatları göz ardı edilmekte, göz göre göre bu intihara sürüklenmektedirler. Onlar o bizim göz bebeğimizdir.